Engin Ardıç, Senaryo. Tabi bu sefer başımızda zaten Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ateşkes kararı almıştır deyip harekatı en olmayacak zamanda durduran ve orduyu çok zor durumda bırakan basiretsiz bir Ecevit olmayacaktır. Ama nereye kadar ve nasıl gidebiliriz? Çatışma Kıbrıs'ta mı olacaktır? Herhalde Trakya'da değil. Doğu Trakya'dan Batı Trakya'ya bir saldırı yapsak Amerikan duvarına toslarız. Sınıra çok yakın yerde o yığınağı boşuna yapmadılar. Dede Ağacı Gümülcine'yi alalım derken İpsala'yı, Keşan'ı vermeyelim de. Selanik'i hatta Atina'yı bombalamanın bize ne faydası olur? Kurmaylarımız düşünürler. Tabi Yunan uçaklarının hadi bırakın Ankara'yı da İstanbul'a hiç gelemeyeceklerini varsayıyoruz. İzmir, Aydın, Manisa hatta Çanakkale bile topun ağzında olacaktır. Eh Bodrum bombalanırsa belki Yalıkavak'ın o vahşi fiyatları da düşer. Ama günümüzün Yunan komutanları Kraliçe Elizabeth'in kayınpederi Prens Andreas kadar ahmak, General Hacı Anestis gibi psikopat değildirler herhalde. Bir Türk-Yunan savaşı esas olarak Ege adaları üzerinde ve kıyılarda cereyan eder. İki ülkenin de sınırlı sayıda savaş uçağı hepten tükenmeden. Elbette ada almak için amfibik harekat da şart olacaktır. Hangi dandik adaya nasıl çıkacağımızı da gene kurmaylarımız düşünürler. Alsak ne olacaktır? Muazzam bir milli gurur, bir Osmanlı bayramı, o kadar. Bizim o adaları elimizde tutmamıza Batı izin verecek midir? Al, bu da muazzam bir milli soru işareti. Bu arada Yunan ordusunun da bizim kıyılara çıkarma yapmaya kalkışmayacağını gene varsayıyoruz tabii. Heriflerin böyle planları yok mudur? Kimsenin eli armut toplamayacaktır. Bir gece ansızın geleceğiz de nereye, hangi noktaya geleceğiz? Mikonos'un tekerlek cennetine mi? Fena olmaz tabii, orada da fiyatlar çıldırmış. Belki hizaya gelirler. Kıbrıs'ın devamına mı? Bu savaştan elde edebileceğimiz en büyük zafer, Yunanistan'ı Kıbrıs'ta iki devletli bir çözüme nihayet mecbur etmek olur. Kardak krizi sırasında Amerikan yönetimi ilk kurşunu atan Amerika'yı çok ciddi olarak karşısında bulur demişti. Bakalım bu sefer ne olur? Savaş kaç gün ya da kaç saat sürer? Can dostlar, suç örgütü değil, sevgi topluluğuyuz. Bir kedicik. Adnan Bey şimdiye kadar tanıdığım en ahlaklı insandır. Bir başka kedicik. Engin Ardıç.